Arkadaşlar merhaba. Yarın iki Şubat iki bin yirmi bir Salı, Adana'da yedi koşulu, Kocaeli'nde sekiz koşulu program var. Tüm koşulara görüşlerimi yazdım. Daire içine aldıklarım dediğim gibi alternatif tek ve teklerimdir. Çizgi üstündekiler küçük kuponlar için, çizgi altındakiler de geniş kupon yapmak isteyenler için. Öncelikle Adana altılısını paylaşıyorum. Şimdi de bu da Kocaeli paylaşımım. Öncelikle kendi tuttuklarınızı yazın. Adana Kocaeli'ye nazaran biraz daha zor. Kocaeli biraz daha basit geldi bana. Kendi tuttuklarınızla birlikte benim verdiklerimden kafanıza yatanları yazar oynarsınız. Yazdığınız gibi gelsin. Görüşmek üzere. Bol şanslar.